A B C şarkıları.
Johnny, Johnny efendim, o şeker mi yok baba? Emin misin? Tabii ki. Ağzını aç, ha ha ha. Johnny, Johnny efendim, o çikolata mı yok baba? Emin misin? Tabii ki. Ağzını aç, ha ha ha. Johnny, Johnny efendim, o kek mi? Yok baba. Emin misin? Tabii ki. Ağzını aç, ha ha ha. Johnny, Johnny efendim, o bisküvi mi? Yok baba. Emin misin? Tabii ki. Ağzını aç, ha ha ha.
Yeah, famiki yuputka. Guna kopet tuta. Balik batu foto. Mana pekeling begitu pakai sel foto. Beli tali post. Look, team. Yay! Huh? Huh? Hmm?
Hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Başka gün yağarsın sen. Oyun oynamak varken. Hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Başka gün yağarsın sen. Oyun oynamak varken. Hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen.
Dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen, başka gün yağarsın sen. Oyun oynamak varken hadi yağmur dur lütfen. Hadi yağmur dur lütfen, başka gün yağarsın sen. Oyun oynamak varken hadi yağmur dur lütfen.
Üç küçük kedi yok eldivenleri ve birden ağlarlar. O anneciğim, galiba bizim eldivenlerimiz yok.
Ne?
Küçük yaramazlar, yoksa eldivenler, sizlere pasta yok. Miyav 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 miyav, sizlere pasta yok. Üç küçük kedi buldu eldivenleri ve bir oh çektiler. O anneciğim, bak işte biz bulduk eldivenleri.
Wow!
Tatlı kedicikler, eldivenler varsa işte size pasta. Miyav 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 miyav, haydi bize pasta. Üç küçük kedi arkadaşlarıyla pastayı paylaştı. Eline sağlık anne, arkadaşlarımızla pastayı paylaştık.
Hep beraber.
Miyav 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 miyav, pastayı çok seviyoruz.
Bu bir sebze şarkısı. Haydi sen de söyle. Brokoli, havuç, patates, karnabahar ve domates. Sen de brokoli yer misin? Çok sağlıklı bilir misin? Taptaze ve yemyeşil brokoli yemelisin.
Birkaç havuç yer misin? Çok faydalı bilir misin? Salatalara koyabilirsin, İstersen de pişirirsin. Ispanak da yer misin? Çorbalara koyabilirsin. Yedikçe güçleneceksin. Bana da biraz verir misin? Bu bir sebze şarkısı. Sen de katıl ve söyle. Brokoli, havuç, patates, karnabahar ve domates.
Bumpa limpa limpa tu, slampa da da kifafu, da da dee dee do do do. Huh?
Hello, everyone. Time for your weather update for Central Florida for this Saturday night and Sunday morning. We had a cold front move through this morning, gave us a few clouds and a few
Huh?
sprinkles, but it's long gone now. And a big ridge of high pressure is settling in over the southeast.
Huh? Huh?
Hey kara koyun, yünün var mı? Evet dostlar, dört paket var. Bu Tim için, bu Leo için, bu Elfi'ye, bu da Pego'ya. Hey mor koyun, yünün var mı? Evet dostlar, dört paket var. Bu Tim için, bu Leo için, bu Elfi'ye, bu da Pego'ya. Hey mavi koyun, yünün var mı? Evet dostlar, dört paket var. Bu Tim için, bu Leo için, bu Elfi'ye, bu da Pego'ya.